AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba ve beraberindeki heyet, kent merkezindeki 7 mahallenin muhtarlarını ziyaret ederek yapılan çalışmalar ve giderilmesi gereken eksiklikler hakkında bilgi aldı. Muhtarların devletle vatandaş arasında köprü görevi gördüğünü aktaran İba, mahallelere yapılması gereken yenilikler hakkında bilgi alışverişinde bulunduklarını söyledi. AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, Milletvekili Fatma Aksal, İl Kadın Kolları Başkanı Nergiz İnce, Merkez İlçe Başkanı Önder Özcan, Belediye Meclis Üyesi Ayhan Dinç ve mahalle başkanlarıyla birlikte muhtarları tek tek ziyaret ederek mahallenin sorunları ve isteklerini not aldı. Gezmediğimiz mahalle, çalmadığımız kapı ve sıkmadığımız el kalmayacak diyerek yola çıkan AK Parti heyeti, Yancıkçı Şahin Mahallesi Muhtarı Orhan Nazır, Nişancı Paşa Muhtarı İrfan Deniz, Medrese Ali Bey Mahallesi Muhtarı Nesrin Günay, Sarıcapaşa Mahallesi Muhtarı Ercan Sert, Meydan Mahallesi Muhtarı Emin Özbostan, Mithatpaşa Mahallesi Muhtarı Turgut Sarıbaşak ve Dilaver Bey Mahallesi Muhtarı Necmettin Ersaçmış olmak üzere 7 mahallenin muhtarını ziyaret ederek bilgi alışverişinde bulundu. AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, mahallelerde yapılan çalışmalar hakkında muhtarlardan bilgi alırken, metruk binalardan otopark sorununa kadar çalışma yapılması gereken konuların çözümü için de ellerinden geleni yapacaklarını söyledi. Parti yetkilileriyle sohbet eden ve kendi bölgelerinin sorunlarını ileten muhtarlar, ziyaretten duydukları memnuniyeti dile getirdiler. Mahallelere yapılacak yenilikler görüşüldü. AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba ve beraberindeki heyetin ilk durağı Yancıkçı Şahin Muhtarlığı oldu. AK Parti heyetini karşılayan muhtar Orhan Nazır, yapılması planlanan çalışmalar hakkında bilgi verdi. AK Parti iktidarı döneminde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın destekleriyle kadınların siyasetteki ve çalışma hayatındaki yerinin arttığına değinen Başkan İba, Edirne'de 24 mahalle içinde tek kadın muhtar seçilmeyi başaran Medrese Ali Bey Mahallesi Muhtarı Nesrin Günay'ın da göreve geldiği günden bu yana gece gündüz demeden var gücüyle çalıştığına ve mahalle sakinlerinin her sıkıntısında yanında olduğuna değinerek çalışmalarında başarılar diledi. Selimiye Camii'ne ev sahipliği yapan Meydan Mahallesi'ni de ziyaret eden Başkan İba ve beraberindeki heyet, Muhtar Emin Özbostan'ın belirlediği ihtiyaçları yerinde inceleyerek not aldı. Edirne'nin daha iyi noktalara gelebilmesi adına bakanlıklarla görüşmeleri sürdürdüklerini belirten Başkan İba, "İnsanı yaşat ki devlet yaşasın" şiarıyla büyük hedeflerle çalışmaya devam edeceklerini ifade etti. Mahalle muhtarlarını ziyaret sırasında cadde ve sokaklarda denetim yapan Edirne İl Emniyet Müdürlüğü ekipleriyle de sohbet eden AK Parti heyeti, özellikle salgın döneminde büyük özveriyle çalışan polis memurlarına kolaylıklar diledi.